Some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this.
Yeniden merhabalar. otuz Ocak Cumartesi bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Cumartesi günde birçok maç olmasına rağmen kafama yatan ideal tercihleri sizlerle buluşturmaya çalıştım. Özellikle Bundesliga'dan biraz uzak durmayı yeğliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz değişken sonuçlar, alt ve üstlerin çok fazla birbiriyle tutarsız olduğu bir dönemden geçiyor Bundesliga. O yüzden bir iki üç hafta daha onları izleyeceğiz. Pandemi bize ayak uydurmuyorsa biz pandemiye ayak uydururuz dedik ve son zamanlardaki alt üst gol tercihlerimizin ne kadar başarılı olduğunu hepiniz görmüşsünüzdür zaten. Geçen pazar iki ideal ikilimiz kazanmıştı. Pazartesi katıl grubuna verdiğimiz üç maça altı farklı tercihimizin hepsi tam isabet gelmişti. Salı günü yine video performansımızda Inter Milan maçına yorum yapmıştık. Ev sahibi bir buçuk gol üstü bir yetmiş gibi oran vardı. Tek olarak da atabilirsiniz diye özellikle vurgulamıştım bir yetmiş gibi orandan ki birçok arkadaşımız değerlendirmiş, Instagram'dan yazdılar ve kuponlarını gösterdiler. Bunun yanında Braga maçını evet yani hani söylemek gerekirse ben diyorum taraf bahisleri gelir arkadaşlar. Mantıklı taraf bahisleri tabii ki oynayın ama bir yirmi beş bir otuzlarda olan taraf bahislerine biraz daha ilk yarıdan goller girmek mantıklıdır diye size vurgulamıştım. Braga alabilir, kazanabilir. Dileyenler maç sonu bir demiştim. Dileyenler de ilk yarı bir gol tercih edebilir. Oran yükseltmek adına Inter maçıyla kombinleyebilirsiniz diye belirtmiştim. Tabii ki de penaltı da kaçtı, artık ona da müdahale edemiyoruz. Keşke penaltıları bize attırsalar hepimiz kazanalım diye, merak etmeyin kaçırmayız o penaltıları ama e, penaltı kaçtı ilk yarıdan. Ama dediğim gibi tek maç olarak değerlendirenler yine salı günden kazançlı çıktılar. Çarşamba katıl grubuna yapmış olduğumuz ve videonun başına görmüş olduğunuz üç tercihimizde ikiden fazla oranıyla tam isabet kazanmış oldu. Perşembe günü herhangi maç kısıtlam, kısıtlı olmasından dolayı maçlar e, çok böyle ideal seçenekler görmediğimde biliyorsunuz biz tahmin yapmak için tahmin yapmıyoruz. E, kimseyi yanıltmak adına ya da video çekmek adına tahminler yapmıyoruz. Tabii ki de yanıltmak adına derken burada üç maçın üçü de gelmez, o ayrı konu da. Ben gördüğüm maç olmadı ideal, o yüzden herhangi bir şey yapmadım. Cuma günü de katıl grubundan paylaşacağız yine ama ben size sabah saatlerinde çektiğimden dolayı videoyu orada nasıl bir başarı ya da sonuç elde edeceğiz bilmiyoruz. Yani pazar, pazartesi, salı ve e, çarşamba günlerinde seri bir şekilde kazanmamız devam ediyor. Umarım yine şans bizimle olur ve cumartesi günde hepimiz adına güzel bir gün ve şanslı bir gün geçer diyelim. Bültenimizi yorumlamaya başlayalım. Ama beğenilerimizi her zaman olduğu gibi unutmuyoruz arkadaşlar. Pazar videosunun sizlerle buluşması adına da beğenilerinizi bekliyoruz diyelim ve hemen yorumlarımıza bakalım. Everton Newcastle United maçı Premier Lig'den seçtim. Hani az önce dedim ya video başında arkadaşlar çok maç var. Evet yani Bundesliga var, Fransa var, Süper Lig'den maçlarımız var ama Ee, özellikle ben Bundesliga'ya çok bulaşmak istemedim. Premier Lig'e zaman zaman bulaşmıyorum. Çok fazla bulaşmıyorum. E, çünkü biliyorsunuz mesela en son yine Manchester United, kim tahmin edebilir ki Sheffield United gibi bir takıma kendi evinde yenilebileceğini. İşte bu süreçte sık maç trafiğinde bu sonuçlar sürprizlerin bile sürpriz olmadığı bir dönemdeyiz diyerekten boşuna demedik. Pandemi bize ayak uydurmuyorsa biz ona ayak uydururuz diyerek alt ve üst tercihlerimize gidiyoruz.
Şimdi şöyle yapacağım. Ben e, yine taraf bahislerini mantıklı görüyorum bakın arkadaşlar, ama hani böyle bir yirmi beş bir otuzlardan en azından dört taraf bahisinden birinin yatma ihtimali bu dönemde çok zor oluyor. Yani üç maçı bile bir kuponda taraf bahisi olarak birleştirdiğinizde mutlaka biri patlamaya aday oluyor. Bu yüzden yine burada evet Everton galip gelebilir diyorum ama size seçeneğimi şu şekilde anlatacağım. Özellikle Newcastle'ın maçlarını takip edenler, doksan dakika izleyenler varsa Newcastle'ın defansında zaman zaman problem yaşayan, özellikle son maçlarda problem yaşayan bir ekip olduğunu görmüşsünüzdür. Bakmayın bir gol yediğine, iki gol yediğine ya da yemediğine. Bunlar çok bizi bağlamıyor. Çünkü rakip forvetler becerikli olabilseydi çoğu maçtan üç dört gol yiyerek de ayrılabilirdi. Ha bu arada onlarda da önemli defansta iki eksik olduğundan dolayı da bu maçı söyleyeceğim sizlere. Hemen şöyle baktığımızda e, Newcastle cephesinde Clarin, e, Ciaran Clark ve Federico Fernandez'in sakatlığından dolayı bu maçta oynayamayacaklarını görüyoruz. Tabi burada ne olabilir? Nasıl yapabileceğimize baktığımızda ben Everton galip gelebilir diyorum. Maçta genelde top ayağında daha fazla tutan, daha baskılı olan taraf olacaktır. Ama yine burada arkadaşlar ev sahibinin bir buçuk gol üstü oran riski de güzel bu arada. Direkt bire bir kırk iki veriyor. Ev sahibi bir buçuk üstü bir altmış gibi oran veriyor. Denenebilir bir tercih olarak duruyor. Tabi video sonunda da, yani daha doğrusu video sonunda demeyelim, ideal tercihlerimizi maçları yorumlarken belirtiyorum. Bunları dikkatli bir şekilde dinleyin ki e, hangi maçları oynayalım, nasıl oranları, nasıl kuponlar yapalım diyen arkadaşlara bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. O yüzden bu maç için Everton bir buçuk gol üstü diyorum. Ha taraf bahisine girmek istiyorsan çünkü maçın bir sıfır bitme ihtimali de vardır tabii ki arkadaşlar. Yani bir kırk ikiden Everton galibiyetini deneyebilirsin ama benim tercihim ev bir buçuk üstü olacak. Fenerbahçe Rize Spor. Şimdi Rize'yi yorumlarken şuna bu hafta dikkat etmek lazım. Sumudica Rize Spor'da ilk resmi maçına çıkacak. Sezon başında belki elinde bulunduğu kadrosuyla Gaziantep birçok kişi tarafından küme düşmeye aday bir takım olarak gözüküyordu. Ama Sumudica defans yaptırarak değil, takım oyunu oynatarak o takımı belli bir seviyeye getirdi ki bundan sonra Gaziantep'in bence düşüşünü de göreceğiz. E tabi biraz e, farklı bir teknik direktör, yönetimlerle uyuşmazlığı var, çıkışları var, farklı hareketleri, durumları olduğundan dolayı zaten Gaziantep'te de devam edemedi. E, Rize cephesinde ilk maçına çıkacak. Mutlaka teknik direktör iyi veya kötü olsun ilk maçında dokunuşları olur bir takıma. En azından o takım ters köşe yapmaya aday bir takımdır diye düşünüyorum. E tabi burada Fenerbahçe Kadıköy'de hangi takım olursa olsun Süper Lig'de puan ya da puanları almak çok zordur. Yani yine maçta baskılı olan taraf, pozisyon bulan taraf illa ki Fenerbahçe olacaktır. Galibiyete yakın olan taraf ya da galip gelebilecek benim açımdan takım da Fenerbahçe'dir ama dediğim gibi Sumudica faktörünün ilk haftadan Rize'ye etki edebileceğini düşünmüyor değilim. Tabi Rize'de önemli eksikler var. Baktığınızda zaten sakatlıklar arkadaşlar önemli bir e, yani kadrodan böyle ve dört beş ideal oyuncusu olmayacak yine bu maçta. Ama yine son hafta görmüşsünüzdür, Başakşehir karşısında da iyi bir şekilde direndiler, oynadılar. Bir puan almayı da başardılar. Burada Fenerbahçe'ye galibiyete yakın olsa da bir yirmi beşten taraf bahisine girmeyi düşünmüyorum. bir kırk beşten iki buçuk üstü tercih ediyorum. Yani tahmini e, skor Beşiktaş maçında biliyorsunuz skor tahminimizde nokta atışı yapmıştık. Yine burada Fenerbahçe'den en az iki gol bekliyorum. Maç günleri Rize belki bir gol de bulabilir. Yani hani o pozisyon girebilecek birkaç e, pozisyon değerlendirebilir gibi de geliyor bana. iki birlerde üç birlerde bir Fener galibiyeti bekliyorum. Tabi bakacağız neler olabileceğini. iki buçuk üstü de güzel, fena sayılmayacak bir oran vermiş. bir kırk beş arkadaşlar. Denenmeye değer bir oran olarak gördüğümden dolayı sizlere tavsiye ediyorum.
Dediğim gibi hani penaltı kaçmazsa, böyle çizgiden top çıkmazsa, çok net pozisyonlar kaleciyle karşı karşıya üç beş pozisyonu da kaçırmazsa takımlar, ben açıkçası iki buçuk üstün bu maçta rahat bir şekilde gelebileceğini öngörüyorum. Bakacağız tabii neler olabileceğini. Umarım hepimiz açısından gelir ve güzel bir tercih olur diyelim ve Inter Benevento maçının yorumuyla devam edelim. Tabii bu sezon maçları izlerken özellikle seyir zevki veren takımlardan bir tanesi Inter. Yani izleyenler varsa, İtalya Serie A'yı böyle yakından takip edenler varsa, doksan dakika maçları izleyenler özellikle Inter maçlarından sıkılmamışlardır. Skorların bir sıfır, sıfır sıfır ya da iki sıfır olması da çok önemli değil. Mesela Lukaku'nun forvette girdiği pozisyonlar, yaratıcılığı, yine orta sahaların verdiği katkı. Biliyorsunuz Inter'de benim sevdiğim de bir oyuncu var. Eşref Hakimi. Yani gerçekten arkadaşlar bu Inter maçlarını izleyenler kanat bindirmeleri harika bir şekilde yapıyor. Hücuma çok fazla katkısı olan bir oyuncu, asist ve golleriyle bu sezon özellikle dikkat çekti. Tabi Inter bu hücum opsiyonları yaparken kalesine de mutlaka gol pozisyonları veren bir ekip. Bunu defalarca bültenlere dedik ve Inter sağ olsun bu sezon bize oldukça fazla kazandırdı. Yeri geldiğinde iki buçuk üstlerini, yeri geldiğinde ev bir buçuk üstleri, deplasman gollerini falan tercih ediyoruz. Çok fazla bizi yanıltmadığını söyleyebilirim. Tabi Benevento cephesine de baktığımızda özellikle defans problemiyle son haftalarda dikkat çekiyor. dört üç dört yanılmıyorum değil mi? üç dört gol yediğini hep izledik maçlarda. Tabii fikstür de biraz zorluydu ama çok fazla bu süreci onlar da iyi geçirmediler. Özellikle defansında yaşadığı problemler göz önüne çarpıyor. Tabii iki takım arasında kalite farkı çok fazla olacak. Yine maçı domine edecek taraf, gol ya da golleri bulmaya yakın olan taraf Inter olacaktır. Çok söylemeye de gerek yok. Dileyenler bir on beşten illaki Inter galibiyetini tercih edebilirler. Ama arkadaşlar ben burada ya açıkçası Inter'in de üç gol atma ihtimali zaten var bildiğiniz gibi ama dediğim gibi taraf bahislerinden korkmuyor değiliz. Maç genelinde belki Benevento'da gol atar, goller bulur belki, hiç belli olmaz. Ama iki buçuk üste taşınabilecek bir maç olarak gördüğümden dolayı sizlere önerebileceğim tercih bir otuzdan maçta en az üç gol çıkarı olacak. Şöyle diğer oranlara baktığımızda da belki hani daha yüksekten risk atmak isteyen arkadaşlar için üç buçuk gol üstüne bir seksen vermiş maç geneli. Yine ilk yarı bir buçuk gol üstüne de bir seksen beş vermiş. Bunlar da bu maçın alabilecek yüksek yükseltilmiş oranlardır diye düşünüyorum. Aklına yatanlar bunları da tercih edebilir. Peki kupon denemelerimiz nasıl olabilir arkadaşlar? Neler çıkarabiliriz bunlardan? Aslında üç tercih de ideale yakın tercihlerdir. Ama biraz daha şöyle e, size iki oranlı kuponumuz ne olabilir diye düşünürsek Fenerbahçe Rize maçında demiş olduğum gibi iki buçuk üstü bekliyorum. Inter Benevento maçında da az önce söylediğim gibi iki buçuk üstü bekliyorum. Bu iki maçımızın oranı bir doksan yapıyor. Yani diliyorsanız Inter maçını ilk yarıdan bir buçuk gol üstü ya da maç sonu üç buçuk üstü alarak risk arttırabilirsiniz. Ya da üçlü bir kombin olarak düşünürseniz de bak ideal ikilim benim bu olacak. Everton maçını da eklemek istiyorsanız bir buçuk gol üstünü bir altmıştan size bugünün üç oranlı kuponu olur. Tam üç oran yapıyor. Bu şekilde bir değerlendirme yapabilirsiniz. Bence aklına, akıllı ve mantıklı bir tercihler gibi duruyor. Tabii şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bakın şu hatırlatmamı da mutlaka dinleyin. Bazıları yazıyor Instagram'dan oradan buradan. Ya ben bak pazarı, pazartesi, salıyı, çarşambayı sizlere özetledim. Toplasam buradaki özellikle pazartesi günü üç maça altı farklı tercih yaptım.
iki, beş, sekiz, on ikide on bir gibi isabetle gidiyoruz. Hele ki bu sık maç trafiği pandemi döneminde birçok ters köşelerin olduğu dönemde. Ya illa ki yanılgılar olacak ya da maça etki eden etmenleri sayalım şimdi. Hava şartları etmendir, zemin etmendir, hakemin hangi hakem olduğu etmendir. Son anda yaşanabilecek Covid vakaları etmendir. Maç içerisinde geçir, gelişebilecek ilk yarılarda ya da ilk dakikalarda görülebilecek kırmızı kartlar etkendir. Bakın bir maça yani yirmi tane farklı senaryo gelişiyor maç içerisinde ya da maç öncesinde. E biz bunların hepsini e, yani şöyle olursa böyle olur böyle olur diye yorum yapamayız ki biz burada şu an için elimizdeki izlediğimiz takımlar. Ha ben skorlara göre yorum yapan ya da maç sonuçlarına göre yorum yapan biri değilim. Yani hani e, iki buçuk üst derim gelmez, alt derim gelmez ama kesinlikle skora göre yorum yapan biri olmadığımdan dolayı izlediğim takımları genelde size veriyorum zaten. Mesela Everton'ın, Fenerbahçe'nin, Inter'in ya da rakiplerinin maçlarını illaki doksan dakika son haftada takip etmişimdir ki bu bültende sizlere öneriyorumdur. Benim mantığım ve felsefem bu. Bunun dışında herhangi bir şey yapmıyorum. Yoksa e, al iki, ikincilikten bir maç buraya koy bir otuzdan üst, üst olur de olur mu? Olur zaten yani. Hani bunu yapmak kolay bir şeydir ama ben hem sizlerin izleyebileceği maçlar hem kendi takip ettiğim takımlarla gitmeye, ilerlemeye devam ediyorum ki bunları da bu hafta yine izleyelim ki önümüzdeki hafta ya alırız ya almayız ya tercih ederiz etmeyiz. Mesela Başakşehir çok dengesiz olmaya başladı genelde. Yani açıkçası bu hafta da güzel oran vermiş. Mesela alması yenmesi tabii ki muhtemeldir ama onu da bir iki üç hafta daha izleyeceğiz, bakacağız maçlarında. O yüzden e, ters köşe olmamak adına genelde böyle izlediğim takımlarla ilerliyorum ama her zaman dediğim gibi bu şans oyunu olmadığı gibi şans faktörü illaki bu oyun içerisinde var. Bunu hiçbir zaman göz ardı etmiyorsunuz. Zaten kendinizi üzecek bütçelerle oynamayın ki. Yani e, bunu bir kazanç kapısı, gelir kapısı olarak görmeyin. Benim kanalımın felsefesi bu arkadaşlar. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Defalarca bakın beş günlük, dört günlük seri yaptık yine. Yine bunu söylüyorum. Yine size bunu anlatıyorum. O yüzden hani bunları da uzatmamın sebebi, söylememin sebebi defalarca şu mesaj atan hala arkadaşlar oluyor. Ya garanti banko bir maç olsun, bir kupon olsun. İşte yarısını sana verelim kazancın. Kaybettiğimizde şöyle olsun. Ya gerek yok arkadaşlar. Alın ben size tahminleri verdim. Aklına mantığına yatıyorsa oynarsın, yatmıyorsa oynamazsın. Olay bu. Evet, benden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Tekrar hatırlatırım. Beğenileri unutmayalım videomuza. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.